Yok. Eğer benim ehliyetimi almak istiyorsan alabilirsin.
Aytaç.
Ben hiç problem yaratmıyorum.
Tamam. O zaman problem yaratma ya.
Ben hiç problem yaratmıyorum.
Bak.
Şöyle yaratıyorum. Diyorum ki eğer bu arabanın ben burada seko yaptım, niye yaptım? Hızlı geliyordum çevre yoldan. Çekilsin diye yaptım. Abi de ben sağa durdum. Kaçmadım da direkt sorabilirsin. Direkt sağa yanaştım, sağa yanaştım, durdum.
Şimdi arkadaşım biraz da ben konuşabilir miyim?
Hiçbir problem yok benim için. Eğer benim ehliyetimi alacaksan alabilirsin.
Biraz da ben konuşabilir miyim?
Hiç problem yok.
Sen konuştun.
Özür dilerim. Sözümü kestim. Benim ehliyetimi almak istiyorsan alabilirsin. Hiç problem yok. Ama eğer yazabilirsen ricam olur senden.
Tamam.
Arabayı bağlayabilirsin. Ya da emniyet kemerimi yazabilirsin. Yani burada bir şey yapabiliriz.
Aytaç şimdi biraz da işlem yapmamışım.
Hani kesinlikle hiç olmadı.
Tamam.
Çünkü ne biliyor musun abicim?
Şimdi
Beni görünce
Abi zaten
şimdi
yok.
bende alkolsüz var. Arkadan takip ediyorum
tamam. Bir dakika.
Bir saniye abi, karışma.
Aytaç bir saniye.
Karışmayın abi. Adam konuşurken şimdi konuşuyor.
Aytaç devam edeyim. Tamam devam edeyim.
Saygı duyuyor.
Daha sonra alkolden işlem yapılmamış. Bak beni dinle.
Tabii ki. Doğru.
Şimdi sen bekle diyorsun. Seni hani bir 5 dakika daha beklerim. Ondan sonra üfleme yaptıracağım sana. Eğer ki bir saniye üfleme yapmazsan tamam.
Abi bana abi yapacağım da problem yok.
Ben olanları anlatayım.
Tamam okey, anlat abi.
Üfleme yapmazsan 2 yıl ehliyetini
Tamam abi okey. <coughs> Dostum olur.
Biliyorum. Bunun dönüşü yok.
Ben emniyetin komple işlerini ben yapıyorum.
Üfleyelim.
Üfleyeceğim abi.
Hadi kardeşim.
Üfleyeceğim abi.
Yok. Şey yapmadım.
Sen ne çekiyorsun abi?
Kardeş üfleyecek misin? Bana onu söyle.
Üfleyeceğim abi. Problem yok.
Üfle kardeşim. Bak hatalı tekrar üflüyorsun.
Yapma.
Bak.
Abim zaten çekiyor. Bak abim zaten çekiyor.
Aytaç ret alırım. 2 yıl ehliyetin gider.
Yapma kurban olayım. Dur. Dur.
Bak ters üflüyorsun.
Nasıl üfleyeyim abi? Sen söyle.
Normal balon şişiri gibi üflüyorsun. Tamam.
Okey.